Ç P N Akademi'ye hoş geldiniz çocuklar. Ben Hakan Hoca. Bugün tanjant ekseninden bahsedeceğiz. Çocuklar, tanjant ekseni deyince öğrencilerimiz genelde korkuyor. Hocam tanjant ekseni nedir? Ya da tanjant nasıl bir fonksiyondur gibi soruyor. Arkadaşlar bugün tanjant eksenini göstereceğiz. Haydi başlayalım. Arkadaşlar birim çember neydi? Sinüsü kosinüsü içine hapseden çok önemli bir çemberdi. Ve yarıçapı neydi? Bir birimdi. Bakın burası bire sıfır. Yani şu yarıçap arkadaşlar. Bakın burası eksi bire sıfır. Burası sıfıra eksi bir. sıfıra bir. Burası sıfıra eksi bir. Sevgili gençlik, tanjant ekseni dediğimde hepinizin aklına şu gelecek. X eşittir bir doğrusu. Arkadaşlar x eksene dik olan bir doğru düşünün. Ama tam ne yapacak arkadaşlar? Birim çembere teğet olacak. Yani yalayıp geçecek. Bakın şöyle x eşittir bir doğrusu. Tam şurada birim çemberimize ne bu? Teğet. Arkadaşlar işte bu eksene biz ne diyoruz? Tanjant ekseni diyoruz. Sevgili arkadaşlar x eşittir bir doğrusuna tanjant ekseni diyoruz. Tanjant ekseninde arkadaşlar şu çok önemli. Hocam tanjant doksanda iki yüz yetmişte tanım, tanımsız oluyor. Neden? Şimdi bakın göstereceğim arkadaşlar. Bakın şurada küçük bir açı alıyorum. Mesela on derecelik açı olsun. Tanjantı kesiyor mu arkadaşlar? Kesiyor. Haydi gelin bu on dereceyi büyütelim. Kocaman yapalım. Mesela önce yirmi yapalım. yirmi derece olsun. Bakın yine kesiyor tanjant ekseni, görüyor musunuz? Tanımlı. Bakın biraz daha büyütüyorum. Daha da büyütüyorum. Açıyı gittikçe büyütüyorum arkadaşlar. Tabi tanjant ekseni nereye gidiyor? Böyle yukarı doğru sonsuza kadar gidiyor. Bakın hep kesiyor. Peki bu açıyı tam doksanın üzerine arkadaşlar, şurası doksandı biliyorsunuz, doksan dereceydi. Yani biz önce açımız buradaydı. Bu açımızı büyütmeye başladık, başladık, başladık. doksanın üzerine getirdik. Şimdi onu da farklı bir kalemle gösterelim ya da sarıyla gösterelim. Arkadaşlar doksanın üzerine getirdim. Bakın doğrumuz buradaydı. Yukarı doğru çıkardım. Şimdi tanjant ekseni kesiyor mu? Kesmiyor. O yüzden arkadaşlar kesmediği için tanjant doksan nedir? Tanımsızdır. Bakın tanjant doksanın tanımsız olmasının sebebi arkadaşlar budur. Peki açımızı biraz daha büyütelim arkadaşlar. Şu sarı doğruyu biraz daha büyütelim. Tanjantı kesiyor mu? Kesmiyor. Kesiyor arkadaşlar. Nerede kesiyor? Uzantısı kesiyor. Bakın. Bak burada kesiyor. Tanımlı yani. Arkadaşlar bu açıyı daha da büyütün. Daha da büyütüyorum. Bakın şu açı daha da büyüdü, gördünüz mü? Daha da büyütelim. Bakın hep tanjant ekseni nerede kesiyor? Bir yerde kesiyor uzantısı, değil mi? yüz seksenin üzerine getirelim. yüz seksenin üzerine getirdim arkadaşlar. Bakın burada. Kesiyor mu tanjant eksenini? Arkadaşlar uzantısı kesiyor bakın.
Arkadaşlar tanjant yüz seksen bakın tanımlı ve nedir? Sıfırdır arkadaşlar. Tanjant yüz seksen sıfırdır. Tanımlıdır bakın. Arkadaşlar siz bu açıyı büyütmeye başladıkça bakın üçüncü bölge, dördüncü bölge hep ne yapıyor? Tanjant hep bir yerlerde kesiyor bakın. Burada da kesiyor. O yüzden tanjant arkadaşlar doksanda tanımsızdır. Peki bakın iki yüz yetmişe geldiğinde ne oluyor? Tam iki yüz yetmişe gelsin. Şu doğruyu tam iki yüz yetmişe getirelim. Şöyle. Arkadaşlar tanjant ekseni ne oldu? Paralel oldu. O zaman ne oldu? Tanımsız. Yani tanjant iki yüz yetmiş derecede nedir arkadaşlar? Tanımsızdır. Yani sevgili dostluklar, yapmamız gereken şey ne biliyor musunuz? Açıyı büyüttükçe eğer tanjant eksenini kesiyorsa tanımlıdır. Tanjant ekseni doksanda bakın hiç kesmiyor, paralel. O zaman tanımsız. Tanjant iki yüz yetmişte bakın tanjant eksenine paralel, tanımsız. Sevgili arkadaşlar, tanjant ekseninin tanımlı ve tanımsız olmasının sebebini gösterdim. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.